Jandarma Bölge Komutanı Kazım Çillioğlu 3 Şubat 1994'te kafasına tek el ateş edilmiş şekilde ölü bulundu. 1994'te lojmanında ölü bulunduktan sonra dış otopsisi yapılarak intihar ettiği yönünde rapor verilen Albay Çillioğlu, soruşturma dosyası oğlu Gökhan Çillioğlu'nun müracaatı üzerine Haziran 2011'de yeniden açılmış, Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığı soruşturma kapsamında 600'ün üzerinde kişinin de ifadesini almıştı. Malatya Özel Yetkili Başsavcı Vekilliği eski Tunceli Jandarma Alay Komutanı Albay Kazım Çillioğlu'nun ölümüyle ilgili başlatılan soruşturmada Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ile Bozok Kod adlı Yusuf Geyik'in yakalanması kararı çıkartmış ve Yıldırım ve Geyik'in Interpol aracılığıyla kırmızı bülten çıkartılarak aranması için Adalet Bakanlığı'na başvurmuştu. Soruşturma kapsamında mezarı Haziran 2011'de açılan Albay Çillioğlu'nun otopsisinde kaburgasında kırık, kürek kemiğinde kurşun ve saç diplerinde arsenik tespit edilmişti. Savcılık, Albay Çillioğlu'na ait olduğu ileri sürülen intihar notundaki imzanın da sahte olduğunu tespit etmişti.